Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz hafta sonu olsa da devam ediyor sizler için. Sevgili dostlar, dün Kamu Aydınlatma Platformu bildirilen bir sermaye arttırımı haberi var. Şimdi sizlere bu haberle ilgili bilgilendirmede bulunacağım. Evet, bu haber dün Kamu Aydınlatma Platformu'na bildirildi. Demisaş Döküm Emaye Mamulleri Sanayi Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. Evet arkadaşlar, yapılan açıklama güncellemeymiş. Düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil. Bedelli sermaye arttırımına ilişkin SPK onayı. Evet. 200 milyonluk kayıtlı sermaye tavanı içerisinde kalmak suretiyle mevcut sermayesini 100 milyondan 200 milyona çıkarıyor şirket ve 1 lira rüçhan hakkı kullandıracak SPK onayladı ve bununla ilgili bilgilendirmede bulunmuş. 2. ayın 8'indeki yayınlanan Sermaye Piyasası Kurulu kararı ile Demisaş Döküm Emaye Mamulleri %100 oranında bedelli sermaye arttırımına gidiyor. Bedelli sermaye arttırımlarında sevgili arkadaşlar tarih önemli, lütfen takip etmeye devam ediniz. Çünkü rüçhan hakkı kullanım zamanını iyi bilmek gerekiyor. Eğer bedelliye katılmak istiyorsanız hesabınızda bedelli ücret olarak hisse başına 1 lira olması lazım. Yok katılmak istemiyorsanız da arkadaşlar rüçhan pazarında hisselerinizi satmanız gerekiyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirimleri açarsanız bizi mutlu edersiniz. Selamlar, saygılar.